Hayal edin. bin altı yüzlerin İstanbul'u. Sabah kalkıyorsunuz, başınız ağrıyor. Ateşiniz var. Mideniz bulanıyor. Bugün hasta oldunuz. Modern dünyada ne yaparsınız? Eczaneye gidersiniz, ağrıyı kesersiniz. Belki doktora gidersiniz, kan tahlili yaptırırsınız. Antibiyotik reçetesi uygulayın. iki ila üç gün içinde iyileşirsiniz. Ama Osmanlı'da eczane yok. Antibiyotik yok. Kan tahlili yok. Röntgen yok. Sizin için yapılabilir ne var? Belki şifalı bitkiler, belki dua, belki kana sülük ya da belki Darüşşifa'ya gidersiniz. Ne olacak? İyileşecek misiniz yoksa daha da kötüleşecek misiniz? Bugün dört yüz yıl geriye gidebiliriz. Osmanlı sağlık sistemi dalıyoruz. Hasta olduğunuzda ne yapılırdı? Darüşşifası neydi? Tedavi yöntemleri nelerdi? Ve en önemlisi, hayatta kalma oranları var mı? Sizi uyarıyoruz. Modern tıbba alıştırırsanız şok olacaksınız. Çünkü Osmanlı tıbbı farklı bir dünyaydı. Bazılarının şaşırtıcı derecede ileri, bazılarının olağanüstü derecede ilkeldi. Öncelikle netleştirin. Darüşşifa nedir? Kelime anlamı şifa evi, hastane demek. Ama modern hastane değil, daha çok tedavi ve bakım merkezi. Vakıf tarafından işletilir, ücretsizdir. Evet, ücretsiz. Zengin fakirler arasında ayrım yapılmaz. Hasta olan gelir, tedavi olur, iyileşene kadar kalır. Para ödemez. Bu Osmanlı'nın sosyal devlet anlayışıydı. Darüşşifalar genellikle büyük camilerin yanında yapılırdı. Fatih Darüşşifası, Süleymaniye Darüşşifası, Bayezid Darüşşifası. İstanbul'da birkaç tane, Edirne'de, Bursa'da, Amasya'da. Büyük şehirlerde mutlaka vardı. Küçük kasabalarda mı? Nadirdi. Orada hasta oranı şanssızsınız demektir. Peki hasta oldunuz diyelim. İstanbul'dasınız, mezunsunuz. Darüşşifa'ya gitmeye karar veriyorsunuz. Ama önce bir sorun var. Nasıl gideceksiniz? Ambulans yok. Tek başınıza yürüyebiliyorsanız yürüyün. Yürüyemiyorsanız aile taşır, komşulara yardım eder. Arabasıyla belki. Ama yolculuklar zor. Çarşıdan geçiyorsunuz, çamurlu sokaklar, çukurlar. Her şey acı veriyor. Sonunda Darüşşifa'ya varıyorsunuz. Bina etkileyici. Büyük taş yapı. Giriş kapısının düzenlenmesi, çünkü bunların devamı sistemi önemli. İçeri giriyorsunuz. Ferah bir avlu. Ortada şadırvan. Su sesi dinlendirici. Etrafta odaları, en önemlileri. Sessiz, temiz, huzurlu. Modern hastanenin gürültüsü yok, koşuşturmacası yok. Sakin bir yer.
Belki de bu bile şifa etkisi yapıyor. Kapıda bir görevli sizi karşılıyor. Adınızı soruyorum. Nereli soruyorum. Şikayetiniz ne diye soruyor. Kayıttan alıyorsunuz. Modern gibi dosya yok ama biz yazılıyor. Sonra içeri alınıyorsunuz. Bir rotayı yönlendiriyorsunuz. Yataklar basit. Şilte, yorgan ama temiz. Haftada bir çamaşır değişiyor. Hijyen önemli. Hekimler bunu biliyor. Baştabip, başhekim sizi muayene edecek. Ama hemen değil. Sıra var. Bekleyeceksiniz. Belki saatler. Belki yarına. Modern acil servis gibi değil. Ölmüyorsanız bekliyorsunuz. Sonunda baştabip geliyor. Yaşlı, sakallı, içeride görünüyor. Boyuta bakıyorum. Gözlerinize bakıyorum. Dilinizi kaybettiğinizi söylüyor. Dilinizdeki renk önemli. Sarıysa karaciğer sorunu. Beyazsa çıkış sorunu. Nabız çok önemli. Osmanlı tıbbında nabızdan her şey anlaşılır. Hızlı mı, yavaş mı, güçlü mü, zayıf mı? Nabız hastalığı ele verir. Parçalarınızı ayırmak istiyor. Modern tahlil değil ama rengi, kokusu önemli. Bunların muayenesi ilkel ama bir şeyler söylüyor. Sonra sorular soruyor. Neren ağrıyor? Ne zaman başladı? Ateşiniz var mı? Kusuyorsunuz değil mi? Ayrıntılı, modern doktor gibi. Teşhis konuluyor ama modern tanım değil. Osmanlı tıbbı humoral teorisi sağlamdır. Vücutta dört sıvı var. Kan, balgam, sarı safra, kara safra. Bunların dengesi sağlığı getirir. Dengesizlik olasılığı yapar. Sizin dengeniz dışındakiler. Hangi sıvı fazla? Hangi sıvı eksik? Ona göre tedavi. Diyelim kan fazla. Tedavi. Kan aldırma. Evet, damar açılacak, kan çıkartılacak. Neden? Fazla kan zararlı, çıkarılması gerekli. Mantık ilkel ama o dönem için bildiriliyor. Nasıl yapılır? Kesik atılır, lanset denen ince bıçakla. Damardan kan akar, bir kaseye doluyor. Ne kadar? Hekimin takdirine bağlı. Bazen çok alınır, hasta zayıflar, bayılır. Ama teoride şifaya gider. Alternatif, sülük tedavisi. Sülükler eklenir. Kan emirler. Doğal kan alma.
Acı veriyor, sülük düzenliyor. Ama görüntü içerir. Vücudunuzda siyah sülükler şişerek kanamıyor. Ama Osmanlı tıbbında yaygın, hatta etkili. Modern tıpta sülük tedavisini kabul ediyor. Balgam fazla mı? Tedavisi, kusturucu ilaç. Sizi kusturuyorlar. Neden? Fazla balgam mideyi bozar. Çıkarmak gerekli. İlaç veriyorlar. Kısa bir süre sonra kusuyorsunuz. Tekrar tekrar. Zayıflıyorsunuz. Ama teoride şifaya gidiyorum. Safra fazla mı? Tedavisi, İshal ilacı. Bağırsakları temizleme gerekli. Boyut bitki karışımı veriyorlar. Kısa süreli tuvalet ihtiyaçları başlıyor. Saatlerce sürebiliyor. Zayıflıyorsunuz, susuyorsunuz. Ama teorik olarak atılıyor. Vücut temizleniyor. Modern doktor bunu duysa dehşete düşer. Kan almak, kusturmak, ishal tedavisi. Bunlar istismar gibi. Ama Osmanlı hekimi iyi niyetliydi. Bildiği şey ise humoral teori yanlış ama o odada başka seçenek yok. Peki bunların var mı? Evet, bol. Ama modern ilaç değil. Bitkisel karışımlar. Her ihtimal için tarife var. Bazıları etkili. Modern tıp da kabul ediyor. Bazıları etkisiz. Plasebo belki. Ama hastalarına umut veriyor. Macun, özel karışım sistemleri. Bitki, baharat, bal karışımı, kıvamı macun gibi. Yutulur veya zenginlikleri sürülür. Osmanlı eczacılığının ürünü. Bazı macunlar çok ünlü. Padişah macunu, Mısır macunu. Efsane şifa gücü var denir. Gerçekleşti mi? Bilinmiyor. Ama satılıyor, kullanılıyor. Cerrahiden bahsedelim. Osmanlı'da cerrahi var ama sınırlıdır. Neden? Çünkü anestezi yok. Ağrı kesici yok, afyon belki ama tam uyuşmuyor. Ameliyat yapılırsa hasta yapılır. Bağırıyor, çırpınıyor. Travma büyük. Bu yüzden cerrahi son bakım. Hangi cerrahiler yapılır? Kırık çıkık tedavisi. Kemik kırığı çok yaygın. Çıkıklar da. Yara dikimi, kesik, bıçak yarası. Günlük hayatta çok. Dikiliyor. Ağrılı ama gerekli. İpek ipliği kullanılır. Enfeksiyon riski yüksek ama başka bakım yok. Amputasyon. Kangren olan uzuvlar kesildi. Yoksa ölüm. Ama anestezi yok. Acı korkunç. Hasta bağlayabilir, ağzına tahta sokulur, bağırmasın diye. Cerrah hızlı keser. Kan akıyor, yarası kızgın demirle dağılıyor, kanama duruyor diye. Hastanın geç şokundan ölüyor, diğer taraftaki buzdolabından. Amputasyon ölüm gibi kararı. İç cerrahi neredeyse yok. Karın açılır mı? İmkansız. Göğüs aç. İntihar. Beyin terapisi mi? Düşünülemez bile. Teknoloji yetersiz. Bu nedenle iç organ hastalıkları oranları.
Apandisit mi? Ölürsünüz. Kalp krizi mi? Ölürsünüz. Kanser mi? Ölürsünüz. Cerrahi yardım yapılamaz. Akılla yayılana özel bir yaklaşım var. Bimarhaneler, akıl hastanesi. Darüşşifa içinde özel bölüm. Deliler buraya konur. Ama tedavi ilginç. Şiddet yok. Avrupa'daki gibi zincirleme yok. Müzik tedavisi var. Her gün hastalar için müzik çalınır. Sakinleştirici. Su sesi, kuş sesleri. Doğa terapisi. Modern psikiyatrik bile kullanan bu yöntemler. Darüşşifa'da yatarak kalınıyor. Ne kadar? İyileşene kadar. Bir hafta, bir ay, bazen aylar. Ücret yok. Yemek verilir. Günde üç öğün. Basit ama çiftçi. Çorba, pilav, ekmek. Bazen et, bazen sebze. Hastaya iyi beslenme gerekli. Zayıflarsa iyileşemez. Kıyafet verilir. Hastane gömlekleri. Evden temiz çamaşır getirilebilir. Ziyaretçi olabilir. Aile, arkadaşlar. Ama kalabalık yapmamalı, gürültü yapmamalı. Hasta dinlendi. Hijyen darüşşifası önemli. Hekimler mikroplarını bilmiyor ama temizliğinin arttığını biliyor. Yatakların düzeni değişiyor. Odalar süpürülür. Avluda su, hava ferahlatır. Hastalar yıkanır. Haftada bir. Kirli hasta iyileşmez. Bu biliniyor. Kişisel kimlerden oluşur? Baştabip en üstte. Tecrübeli hekim tıp medresesini bitirmiş. Altında hekimler, uzman. Göz hekimi, kemik hekimi, ateş hekimi. Uzmanlık var. Cerrahlar ayrı, tabip değil ama önemli. Hemşireler, hasta bakıcılar. Çoğu erkek ama kadın ilaçları için kadınlar da var. Görevleri, hastayı beslemek, yıkamak, işlerini vermek. Emekçi iş ama şefkatli. Darüşşifa'da çalışan saygın mı? Evet. Neden? Çünkü hayır işi. Allah rızası için. Maaş var ama alçak. Vakıf öder. Ama ahirette sevap büyük. Bu motivasyon. Başarı oranı nedir? Zor söylemek, istatistik yok. Ama birçok hasta iyileşir. Özellikle basit hastalık, soğuk algınlığı, mide bozukluğu, kırık çıkık. Bunlar tedavi edilebilir. Ciddi dağıtım mı? Şans düşük. Verem, çok yaygın, çok düştü. Tedavi edilemez. Çiçek hastalığını yapar, binleri öldürür. Aşı yok, tedavi yok. Veba, en kötü. Gelirse kitleler ölür. Darüşşifa çaresizliği kalır. Darüşşifa onun şehrinde yok. Sadece büyük şehirler. Köylerde ne olur? Hastanın yerel bakımı aranır. Köy imamı belki şifalı dua bilir. Ebe belki şifalı ot bilir. Ama profesyonel tedavi yok. Ciddi bir durum mu? Ölüm muhtemel. Bu yüzden köylülerin ömrü kısa. Şehirliler, Darüşşifa var. Modern hastaneyle karşılaştırın.
Bugün çözümü giderseniz kan tahlili, röntgen, M R R, ameliyat, antibiyotik, anestezi. Her şey var. Osmanlı Darüşşifası'nda mı? Hiçbiri yok. Sadece tecrübe, gözlem, bitkisel ilaç. İlkel ama o dönem için en iyisi. Bazı şaşırtıcı ilerlemeler. Osmanlı hekimlerinin hijyeninin arttığını biliyordu Avrupa'dan önce. Akıl hastalarına insanca çalışıyorlardı. Avrupa'da zincirliyorlardı. Ücretsiz sağlık sunuyordu. Avrupa'da parası olan tedavi sağlanır. Bu açılardan ileri sayılır. Ama eksiklikler çok. Anatomi bilgisi zayıf. Kadavra bölümü yasaktır. Mikrop bilgisi yok. Programın nedenini öğrenin. Anestezi yok. Sınırlar. Antibiyotik yok. Politika kuralları. Bu açılardan geriydi. on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıldan kalma Osmanlı tıbbı kaldı. Avrupa'da devrim yaşandı. Anatomi, mikrobiyoloji, cerrahi. Hızla düzlem. Osmanlı yavaş adapte oldu. on dokuzuncu yüzyılda askeri tıp okulu açıldı. Modern tıp öğretildi. Ama geç kalınmıştı. Darüşşifalar eski kaldı. Modern hastaneler açıldı. Cumhuriyet döneminde tamamen modernleşti. Bugün eski darüşşifalar ayaktaydı. Bazıları müze. Süleymaniye Darüşşifası, Fatih Darüşşifası. Ziyaret edebilirsiniz. Eski alet görebilirsiniz. Nabız tarifi, ilaç reçeteleri, cerrahi aletler. Tarih somut hale gelir. Eğer siz Osmanlı'da hasta olsaydınız ne yapardınız? Modern tıbba alışmışsınız. Antibiyotik tedavisi yok. Ağrı kesici yok. Çaresizlikleriniz vardı. Ama Osmanlı insanı modern tıbbı bilmez. Ona göre Darüşşifa en iyi tedavi yeri. Hekimler ve bilgili kişiler. Umut olur, gelir, tedavi olur. Bazıları iyileşir, bazıları ölür. Ama başka seçenek yok. Belki de asıl soru şu. Hastalık nasıl algılanır? Modern insanın anlamını veremeyiz. Neden ben? Neden şimdi? Adaletsiz görünüyor. Osmanlı insanının farklı algıları. Hastalık Allah'tan imtihan. Sabredilmeli, şükredilmeli, dua edilmelidir. Tedavi olunmalı ama sonuçla Allah'ın elinde olsun. Bu bakış açısının rahatlamasını sağlar. Kontrol edemediğiniz şeyi kabullendiniz. Darüşşifalar sadece tedavinin yeri değildi. Sosyal hizmet merkeziydi. Yoksul hasta barınır, beslendi. Yalnız hasta arkadaş bulurdu. Çaresiz hasta umut bulurdu. Modern hastanenin soğuk havası yoktu. Daha insani, daha şefkatliydi.
Osmanlı tıbbından ne öğrendiniz? Belki şu: teknoloji her şey değil, şefkat önemli. Darüşşifa'da ilaç zayıf ama ilgi güçlüydü. Modern tedavide güçlü ama ilgi zayıf. Belki de ayırmalı. Teknoloji artı insanlık. En iyi sağlık hizmeti bu.